Herkese merhaba. Bugün Uzak Şehir dizisinin son bölümlerinde gündeme gelen en büyük gizemlerden birini konuşacağız. Alya'nın annesi kim ve neden evlatlık verildi? Bu konuyla ilgili birçok teori var ve biz de sizler için en dikkat çekici ihtimalleri derledik. Şimdi gelin Alya'nın geçmişindeki bu büyük sırra birlikte göz atalım. Hatırlarsanız Alya daha önce ailesi olmadığını söylemiş, geçmişiyle ilgili sorulara kaçamak cevaplar vermişti. Ancak son bölümlerde ufak ipuçları ortaya çıkmaya başladı. Alya üvey annesinin kendisini okuttuğunu ve onun sayesinde doktor olduğunu dile getirdi. Bu da bize şunu gösteriyor: Alya bir zamanlar biyolojik ailesinin yanında değil başka bir ailenin yanında büyümüş. Peki onu bu noktaya getiren asıl hikaye ne? Alya gerçekten terk edilmiş bir çocuk mu yoksa arkasında çok daha büyük bir trajedi mi var? Birkaç farklı teori mevcut. Bunlardan ilki Alya'nın ailesinin onu kendi istekleri dışında bir şekilde kaybetmiş olabileceği yönünde. Belki bir aile içi anlaşmazlık, belki de onu koruma amacıyla bir başkasına emanet etmek zorunda kaldılar. Bir diğer teori ise Alya'nın biyolojik ailesiyle ilgili çok daha karanlık bir gerçeğin olduğu. Sosyal medyada konuşulan iddialara göre Alya geçmişte ailesinden şiddet görmüş olabilir. Belki de annesi onu bu durumdan korumak için bir şekilde uzaklaştırmak zorunda kaldı. Bu noktada annesinin yeni bir evlilik yapmış olabileceği ve Alya'nın bu evliliğe bir şekilde engel teşkil ettiği de iddialar arasında. Hatta bazı teorilere göre Alya'nın evlatlık verilme sürecinin Kanada'da gerçekleştiği söyleniliyor. Eğer bu doğruysa o zaman Alya'nın gerçek ailesi Türkiye'de olabilir ve onunla ilgili büyük bir sırrı saklıyor olabilirler. Bu noktada en büyük merak Alya'nın annesinin kim olacağı. Senaryoya dahil olması beklenen bu karakteri kimin canlandıracağına dair bazı iddialar dolaşıyor. Kulislerde Zerrin Tekindor ve Nurgül Yeşilçay gibi isimler öne çıkıyor. Eğer bu isimlerden biri diziye katılırsa Alya'nın hikayesi çok daha derinleşecek ve aile sırları bir bir açığa çıkacak. Bunun yanı sıra Alya'nın annesinin gerçekten onu isteyerek mi terk ettiği yoksa mecbur mu kaldığı konusu hala belirsizliğini koruyor. Eğer annesi Alya'yı korumak için böyle bir karar aldıysa ilerleyen bölümlerde yaşanacak yüzleşmeler oldukça duygusal anlara sahne olabilir. İlginç bir diğer iddia ise Alya'nın geçmişinin Bora'nın ölümüyle bağlantılı olabileceği. Belki de Alya'nın ailesiyle ilgili sırlar Bora'nın başına gelenlerle kesişiyor. Eğer böyle bir bağlantı varsa ilerleyen bölümlerde büyük bir patlama yaşanabilir. Peki sizce Alya'nın annesi kim çıkabilir? Neden evlatlık verildi? Tüm bu sırlar açığa ne zaman çıkacak? Düşüncelerinizi bizlerle yorum bölümünde paylaşırsanız çok seviniriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.